Sılam da sıyrılır mı bu işten Celil? Berdel bitti ya. Sılam'ın canını da bağışlarlar Celil.
Boran Ağa onu da demez miydi kapımıza geldiğinde? Onu da müjdelemez miydi? Gel gör ki Boran Ağa'nın karşısında töreler dikilmekte Bedar. Ya karnında kendi oğlunu taşıyan karısının bağışlanmasını bile sağlayamadı ha.
Sıla'nın esas günah bizim boynumuza yazılı Celil. Biz kızı koparıp getirdik, bu berdel ateşine attık. Beyaz bir zambakta o İstanbul'da. Getirdik köklerini buranın bataklığına gömdük. Soluyor yavrum. Ne yapsa kökleri tutmuyor bu topraklarda. O lanet gün geldiğinde beni alsınlar Celil. Bu töre ille bizden bir can daha alacaksa beni alsınlar Celil. Ben bir evlat yası daha tutamayacağım artık.
O lanet gün gelmeyecek Bedar. Gelse de kızımı adreste bulamayacak. Bu kara toprağa bir evlat daha vermeye niyetim yok. Kızım kendi toprağını bulup yeniden yeşerecek. Yine tomurcuklar, çiçekler açacak. Buralardan çok uzakta.